Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> Geldiğinizde burayı ziyaret etmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın.
Daha çok şeyler tattığımız için.
Bak şey isteyeceksin. Şey isteyeceksin bir de. Diyeceksin ki kanalımıza abone olmayı, <laughs> destek vermeyi lütfen unutmayın. Evet, Konya'ya geldik ve Konya'da gideceğimiz, yani ilk gün işten çıktık ve gideceğimiz ilk yer burada Tiritçi Mithat. Tiritçi Mithat'a gidip saat gerçi 6:10. Bakalım tirit var mı yok mu bir kontrol edip tirit yemeye çalışacağız. Meşhur yerlerinden birisi. İlk durağımız orası olacak. Hadi bakalım. Aynen, geç gelmişiz ya. Geç geldik. Evet arkadaşlar, burası 6 gibi bitiyormuş. Yakalamak için buranın saatinde gelmek lazım.
Sen acı yemiyorsan söyle acısı olsun diye.
Ya ben bıçak arası mı yesem etli ekmek mi yesem?
Ben bıçak arası yiyeceğim. Çatal aldı bu. Ama kapalı şeye batırıyor, alamıyor.
Bana da
Bir buçuğu da kesermiş ama. Eyvallah.
eyvallah.
Şimdi o malum şey.
Limon versene sen birer tane.
Evet, Tiritçi Mehmet var mıymış?
Varmış tirit.
İyi, güzel.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Konya'da
Tiridine bandım.
<laughs>
<laughs>
sağ olsun.
Eyvallah. Burası meşhur tiritçi.
Evet Anıl Bey.
Tiritçi Mithat.
Yorumunuzu bekliyoruz.
İlk lokmayı aldım. MasterChef.
İskender tadı var ama İskender'den daha güzel. Gerçekten.
Güzel, hoşuna gitti mi?
Bu yorum çalındı sanki bir yerden gibi ama.
Evet.
Hoşuma gitti.
Nasıl? Güzel.
Ben de
Kanka sen de bir tat, sen de bir yorumla bakayım. Sen de bak şey isteyeceksin.
Biz daha çok şeyler tattığımız için.
Şey isteyeceksin bir de. Diyeceksin ki kanalımıza abone olmayı, <laughs> destek vermeyi lütfen unutmayın.
Unutmayınız.
Bir tat bakayım kanka. Bir de sen tat. Bir yorumla bak.
Ciddi yorumla ama hani.
Gerçekten güzel. Yani sarımsak falan çok güzel.
Konya'ya gelirseniz.
Güzel.
Tiritçi Mithat Usta.
Tiritçi Mithat.
Furkan Gülsoy Fan Club.
Meşhur tiritçi Mithat. Meşhur tiritçi. Evet gençler, 3 gündür neredeyse Konya'dayım. Konya'da bir şey fark ettim. Şimdi yaya geçidine geçiyorum. Bak görüyor musunuz? Kimse hareket etmiyor zaten. Çünkü bak <laughs> burada şöyle bir olay var. Yaya geçidinden geçerken arabalar sizi gördüğü zaman üzerinize sürüyor. <laughs> Hızını iyice arttırmaya başlıyor. Enteresan. Yaya geçidinden daha iyi geçemiyoruz.
Konyalılar sana var ya cephe alacak. Bak yapma bunu.
Vallahi doğruları söylüyoruz. Ölelim mi? Yaya <laughs> Ama böyle dersen gideriz bak.
Konyalılar adam mıdır?
<laughs>
Tarih de var. Bugün şu anda ben yani
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Burası da Alaaddin Tepesi arkadaşlar.
Anlat anlat.
Konya'nın nezih yörelerinden bir tanesindeyiz.
Spikerimiz.
Az önce Mevlana Türbesi'ne gittik ancak kapalıymış. 16.40'da kapanıyormuş. Biz de fırsattan istifade Emre arkadaşımızın tavsiyesiyle Alaaddin Tepesi'ne geldik.
Alaaddin Tepesi. Konya'da meşhur olan diğer bir mekan.
Evet.
Tepeye doğru çıkıyoruz.
Evet. Nereden çıkalım, buradan mı? Buradan mı?
Alaaddin Camii. O sultanların türbeleri var. Gıyasettin Keyhüsrev.
Bizim otelin olduğu yeri görüyor musun?
Beyler buradan görünen yerleri söylüyor olabilir mi şu camdan?
Evet arkadaşlar, bugün de Konya ilimizin güzide
Evet.
Kameraya bakarak konuş.
müzelerinden Konya Tropikal Bahçesi'ndeyiz. Kelebekler var burada. Değişik sesli hayvanlar var. Bakalım göreceğiz. Meyve yiyorlar. Ha, limon koymuşlar. <laughs>
Arkadaşlar burada Morpho peredis diye bir kelebek var. Yani ismini doğru mu okudum bilmiyorum. Bu kelebeğin özelliği mavi kanat yapısı ve içerisinde kanadın içinde milyonlarca tüy varmış. Bu tüyler sayesinde ışığın kırılmasıyla masmavi oluyormuş. Ve bu da avcıları korkutmak için iyi bir önlemmiş.
Gerçek mi? Fare var lan. Yok lan onlar şey.
Bunlar yalnız dondurulmuş ama.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir deneyimlerinden bahseder misin? Böyle güzel içeri girdik, gezdik.
İçerisi tropikal bir ortam. İçeride yaklaşık %80 bağlı nem var. 30 derece gibi bir sıcaklık var. İçeride bu genellikle Güney ve Kuzey Amerika'da yaşamakta olan kelebekler sergilenmekte. Aynı zamanda böcek türlerinin de yer aldığını gözlemledik içeride. Güzel bir gezi oldu bizim açımızdan. Kanatları gördük. Ölü hayvanları gördük. Bir kelebeğin doğum aşamasını öğrendik. Güzel bir gezi oldu bizim açımızdan.
Önerir misin? Buraya gelinir mi?
Öneririm. Biraz pahalı yetişkin açısından ama gelinir. Öğrenci kartınıza gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Anıl için like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> İsim, evet, isim dese Instagram'dan ekleyebilirler, değil mi?
Benim adım da Anıl Yılmaz Akkoç. Instagram'dan eklemeyin. Gerek yok fazla ama ekleyebilirsiniz.
<laughs>
Açıyor. Açıyorum. Evet arkadaşlar, Konya'nın simgelerinden Mevlana'nın türbesindeyiz, müzesindeyiz. Hazreti Mevlana'nın Selçuklu döneminde yaşadığı biliniyor. Öyle iddia ediliyor. Burada içeride Hazreti Mevlana'nın türbe-i şerifiyle birlikte onun müritleri, onun yakınları, akrabaları huzurda yatmaktadır. İçeride takkeli mezarının başında takke olanlar erkekleri, takke olmayanlar ise kadın mezarları olduğunu anlatmaktadır. <clears throat> Mevlana Müzesi Sultan II. Selim Camii'nin hemen yanında bulunmaktadır. Cami-i Şerifi ile birlikte Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesi şerifi bulunmaktadır. Lütfen geldiğinizde burayı ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalda da abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Rica ederim.